Krema. Sade krema. Biraz da şeker. Bir de damla süt. Kapatıyorum. Artık hazırım. Beraber milkshake başlanabiliyoruz. Evet, milkshake için dondurma gerek var ve ben Golf Royal yeni serisinde Belçika çikolata sütlü beyaz bitter e, tadına seçtim. E, çünkü çok çok uygun yani. Hemen evet, direkt makine içinde koyacağım. Üstündeki birkaç tane parça çikolata var. O da kullanacağım. Süper. Şimdi bu kadar. Süt. Evet. Ve biraz şeker. Ben orada bir tane şeker ölçüsü veriyorum. Zaten bütün bilgi, bütün datalar aşağıda görebiliyorsunuz. Ama benim tavsiye bu. Az az ekleyerek şeker koyun. Tamam mı? Bir anda hepsi değil. Tadına kontrol edin. Çünkü herkese farklı olabiliyor. Şimdi normalde bu tarz makine zaten herkese, bütün makinelerde artık milkshake program var. Bunu başlatıyoruz. Tabii ki.
Fiş takmadık.
Tabii ki de başlatıyoruz. Keşke bir şey takış olsa daha kolay olur. Tamam. Şimdi gidebiliyorum. Bye. Evet. Oldu. Kontrol edelim. Muazzam görünüyor. Evet. Milkshake içinde Belçika çikolata kullandı. İçinde bir top bitter ve bir top sütlü. Of. <laughs> Bunu yetiyor zaten. Oh. Ve iki tane hazırladığı krema var. Evet. Afiyet olsun. Abone olun, like edin, comment yazın. Görüşmek üzere. Ciao.